Peki arkadaşlar, fx fonksiyonunda x yerine x'e bağlı bir denklem olursa bunların çözümlerini nasıl yapacağız? Şimdiki dersimizde bunlarla ilgili örnekleri çözmeye başlayalım. Birinci örneğimiz. F 3x artı 2 eşittir x kare artı 3 fonksiyonu için f5 nedir? <coughs> Pardon. F5 fonksiyonunu bulurken arkadaşlar, fonksiyonların içlerindeki ifadeleri birbirine eşitleyerek x'e bağlı bir denklem çözmemiz istenir. 3x artı 2 eşittir 5. Artı 2 eşitliğin diğer tarafına eksi 2 diye geçer. 3x 5 eksi 2'den 3'e. Her tarafı x'in baş katsayısı olan 3 ile bölersek x dediğimiz sayı 1'e eşit bulunur. Bu şu demektir arkadaşlar. Fonksiyonda her x gördüğümüz yere 1 yazarsan sonucu bulursun demektir. Eşittir 1'in karesi 1'in karesi artı 3. F 3 kere 1 3, 2 daha 5 eşittir. 1'in karesi 1'dir. 1 artı 3. O zaman f5 dediğimiz değer 4'e eşit bulunur. Devam edelim ikinci örnekten. F 2x eksi 5 eşittir 3x artı 10 için f3 nedir diye sorduk. F3 değerini bulabilmek için arkadaşlar fonksiyonların içindeki x'e bağlı denklemle sayıyı birbirine eşitleriz. 2x eksi 5 eşittir 3. Eksi 5 eşitliğin diğer tarafına artı 5 diye geçer. 2x 3 artı 5'ten 8'e, x dediğimiz sayı 4'e eşittir. Demek ki fonksiyonda her x gördüğümüz yere 4 yazmamız lazım. F 2 çarpı 4 eksi 5 eşittir 3 çarpı 4 eksi 5. F 4 kere 2 8, 8'den 5 çıkarsa 3. 3 kere 4 12, 12 eksi 5 artı 10'muş. Ben eksi 5'in artı 10. 12 artı 10'dan f3 dediğimiz değer 22'ye eşit bulunur. Üçüncü örneğimiz.
F x artı 5 eşittir x kare eksi 4x artı 9 için f4 nedir? Arkadaşlar f4'ü bulabilmek için yine aynı mantıkla f'in içindeki x'e bağlı denklemi ve istenilen f'in içindeki sayıyı eşitliyoruz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa geçer. Artı 5 eşitliğin diğer tarafına eksi 5 diye geçti. X buradan 4 eksi 5'ten eksi 1'e eşit bulunur. X eksi 1 ise fonksiyonda her x gördüğümüz yere eksi 1 yazarız. Eksi 1 artı 5 eşittir. Eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı eksi 1 artı 9. Toparlıyoruz. F 5'ten 1 çıkarsa 4 eşittir. Eksi 1'in karesi 1. Eksi eksinin çarpımı artı 4 kere 1 4 artı 9. F 4 9 1 daha 10. 10'dan 4 çıkarsa 6'ya eşit bulunur dedik. Dördüncü örneğimiz. F x eksi 2 eşittir 3x eksi 1 için f1 nedir diye sorduk. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine aynı mantık, fonksiyonların içindeki ifadeleri birbirlerine eşitliyoruz. X eksi 2 eşittir 1 dedik. Eksi 2 eşitliğin diğer tarafına artı 2 diye geçer. X buradan 1 artı 2'den 3'e eşit bulunur. X 3'e eşitse f, x gördüğüm yere 3 yazıyorum. 3 eksi 2 eşittir 3 çarpı x gördüğüm yere yine 3 yazıyorum. 3 çarpı 3 eksi 1. F 3'ten 2 çıkarsa 1 eşittir 3 kere 3 9. 9'dan 1 çıkarsa 8 bulunur. Arkadaşlar şurada dikkat etmemiz gereken işlem, x gördüğümüz yere bulduğumuz sayıyı yazdıktan sonra işlemin sonucunda bulacağımız f'li ifade ile bizden istenilen f'li ifade aynı olmak zorunda. Bizden f1 istenirken biz burada f5'i buluyorsak işlemde hata yapıyoruz demektir. Neden x gördüğümüz yere 1 yazmıyoruz? Bakınız, x gördüğümüz yere 1 yazdığımız örnekler Fx verip f1'i sorduğu örneklerde. Burada dikkat edin, fx değil, x'e bağlı bir denklem var. Aslında biz yine bunlarda eşitliyorduk. X eşittir 1 yazıyorduk. Ama burada denklem olmadığı için denklem çözmüyorduk. Şimdikilerde içeride denklem olduğu için denklem çözerek gidiyoruz. Ne yaparsınız hata olarak x gördüğünüz yere 1 yazarsanız 1 eksi 2'den eksi 1 olur. X gördüğünüz yere 1 yazarsanız arkadaşlar siz f eksi 1'i bulursunuz. Ama bizden istenilen soru f1'dir. O yüzden x'e bağlı denklemle verilen sayıyı birbirine eşitleyerek x kaçtır diye bulmamız gerekiyor. Devam edelim örneklere. Beşinci örneğimiz. F 2x artı 1 eşittir x kare fonksiyonu için f eksi 3 nedir? Arkadaşlar ne yapıyoruz? Yine içerileri birbirine eşitliyoruz. 2x artı 1 eşittir eksi 3 dedik. Artı 1 eşitliğin diğer tarafına eksi 1 diye geçer. 2x eksi 3 eksi 1 daha eksi 4'tür. Her tarafı x'in baş katsayısı olan 2 ile bölersek x dediğimiz sayı eksi 2 bölü eksi 4 bölü 2'den eksi 2'ye eşit bulunur. X eksi 2 bulduktan sonra fonksiyonda her x gördüğümüz yere eksi 2 yazıyoruz. Eksi 2'nin karesi. F, eksi eksinin çarpımı, eksi ile artının çarpımı eksidir. 2 kere 2, 4. Artı 1. Eksi 2'nin karesi bulunurken arkadaşlar eksi 2'yi eksi 2 ile çarpmamız lazım. Kare demek o sayıyı kendisiyle 2 kere çarp demektir arkadaşlar. Eksi 4 artı 1 eksi 3'e eşit. Eksi eksinin çarpımı artı 2 kere 2 4. Demek ki f eksi 3 dediğimiz değer 4'e eşit bulunur. Altıncı örneğimiz. F 3x eşittir x kare artı 6 bölü 5 ise f6 nedir?
Çözelim. İçerisi 3x, içerisi 6. 3x eşittir 6. Bakınız üstteki örneklerde olduğu gibi bunun yanında artı ya da eksili herhangi bir sayı olmadığı için yanındaki sayıyı karşıya gönderme durumumuz olmayacak. O yüzden katsayıdan kurtulmaya çalışacağız. Katsayısı 3. Katsayıdan kurtulmak için her tarafı x'in baş katsayısı olan 3 ile sadeleştirdik. 3'ler birbirini götürdü. X dediğimiz sayı 6 bölü 3'ten 2'ye eşit bulunur. X gördüğümüz yere 2 yazalım. F 3 çarpı 2, 2'nin karesi artı 6 bölü 5'tir. F 3 kere 2 6 eşittir. 2'nin karesi 4, 4 artı 6 bölü 5. 4, 6 daha 10'dur. 10 bölü 5'ten bizden istenilen ifade 2 sayısına eşit bulunur. Yedinci örneğimiz f 3x eksi 4 eşittir x ise f8 nedir diye sorduk. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Artık fonksiyonun içindeki x'e bağlı denklemle sayıyı birbirine eşitliyoruz. 3x eksi 4 eşittir 8 dedim. Eksi 4 eşitliğin diğer tarafına artı 4 diye geçer. 3x eşittir 8 artı 4'ten 12. Her tarafı x'in baş katsayısı olan 3'e bölüyorum. X dediğim sayı buradan 12 bölü 3'ten 4'e eşit bulunur. Demek ki fonksiyonda her x gördüğümüz yere 4 yazmamız gerekiyormuş. Yazalım. F 3 çarpı 4 eksi 4 eşittir x. X'in kendisi zaten 4'tü. F 3 kere 4 12. 12 eksi 4 eşittir 4. F 12'den 4 çıkarsa 8 eşittir 4 diye buluruz. Yeni örneklerle devam edelim. 8. örneğimiz. Fx artı 1 eşittir x kare eksi 3x artı 4 ise f1 nedir?
Ne yapıyoruz arkadaşlar? Fonksiyonun içindeki x'e bağlı denklem ne? Fonksiyon içinde verilen sayıyı birbirine eşitliyoruz. X artı 1 eşittir 1. Artı 1 eşitliğin diğer tarafına eksi 1 diye geçer. X burada 1 eksi 1'den 0'a eşit bulunur. Demek ki fonksiyonda her x gördüğümüz yere 0 yazmamız gerekir. F 0 artı 1 eşittir 1'in karesi eksi 3 çarpı 1 artı 4. 0 artı 1 1'dir. 1'in karesi 1, eksi 3 kere 1 eksi 3 artı 4. Ben niye 1 yazdım? X gördüğüm yere 0 yazacağım. Özür diliyorum. Tamam, şimdi oldu. F1 artı 0 eksi 0 birbirini götürür. Eşittir 4 dedik. Dokuzuncu örneğimiz. Peki arkadaşlar, f'in içindeki ifadeyi verip burasına her zaman istenilen şeyi sayı mı vermek zorunda? Hayır. F'in içindeki ifadeyi x'li verip istenilen ifadeyi de x'li yapabilir. Nasıldır? Önce bununla ilgili son bir soru daha çözeyim. Küplü ifadeyi çözmedim. Fx küp eşittir 4x artı 1 ise f8 nedir diye sorduk. Ne yapıyoruz? X küp dediğimiz ifadeyi 8'e eşitliyoruz. Hangi sayının kübü 8'dir? Küp demek 3 kere o sayıyı yan yana çarp demektir. Arkadaşlar 2'nin kübü 8'dir. 3 tane 2'yi yan yana çarparsam 8 bulurum. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. O zaman fonksiyonda her x gördüğüm yere 2 yazıyorum. F 2'nin kübü eşittir 4 çarpı 2 artı 1. F 2'nin kübü 8'e eşit. 4 kere 2 8 artı 1'den F 8 dediğim fonksiyon 9 sayısına eşit bulunur. Şimdi dediğim diğer örneklere geleceğim. Her zaman bizden sayılı örnek mi sorar? Hayır, her zaman sayılı örnek sormak zorunda değil arkadaşlar. Fx fonksiyonunu verip 3x eksi 8 ise fx artı 1 nedir diye sorabilir. Fonksiyonu x'li verip ifadeyi x'li de isteyebilir. Bakınız burada x gördüğümüz yere x artı 1 yazmamız isteniyor. O zaman fonksiyonda her x gördüğümüz yere x artı 1 yazalım.
Eşittir 3 çarpı x artı 1 eksi 8. Toparlayalım arkadaşlar. Parantez başındaki bir sayı, parantez içindeki her sayı ile tek tek çarpılırdı. 3x, 3'ten 8 çıkarsa eksi 5 buluruz. Demek ki bizden istenilen fx artı 1 fonksiyonu 3x eksi 5 diye bulunabilir. 11. örneğimiz. F 4x eksi 1 eşittir. 2x ise f 4x nedir? Ne yapacağız arkadaşlar? Bakınız bu sefer içeride x'e bağlı bir denklem vermiş. 4x eksi 1 yerine 4x yaz diyor. O zaman ben burada 4x eksi 1 yerine hangi ifadeyi yazmam lazım? 4x'i yalnız bırakırsam 4x gördüğüm yere eksi 1'i karşıya atıyorum. 4x artı 1 yazmam lazım. Yazalım. F 4x, artık her 4x gördüğüm yere 4x artı 1 yazıyorum. Eksi 1 işlemin kendi eksi 1'i. Eşittir 2 çarpı. Bakınız burada x var. X'i arıyorum. O zaman burada x'i ararken her tarafı 4x'in baş katsayısına bölersem x gördüğüm yere de 4x artı 1 bölü 4 yazmış olacağım. Yazalım. 4x artı 1 bölü 4. Artı 1 eksi 1 birbirini götürürse f 4x olur. Böldüm. 2 kaldı. 4x artı 1 bölü 2'ye eşit bulunur dedik. 12. örnekle devam edelim. Fx eşittir 4x eksi 1 ise f 2x artı 1 nedir? Yine basit bir örnek. X gördüğümüz yere 2x artı 1 yazmamızı istiyor. Yazalım arkadaşlar. F her x gördüğümüz yere komple 2x artı 1'i yazdık. 4 parantezinde 2x artı 1 eksi 1. Parantez başındaki bir sayı. Parantez içindeki her sayı ile tek tek çarpılırdı. 4 kere 2 8x, 4 kere 1 4 eksi 1.
F 2x artı 1 eşittir 8x 4'ten 1 çıkarsa artı 3 buluruz dedik. Yeni örneğimiz muhtemelen son örneğimiz. 13. örneğimiz. Fx eşittir x kare artı 3 ise f x artı 2 eksi fx artı 1 nedir diye sorduk. Arkadaşlar burada önce x gördüğümüz yere x artı 2 yazarak çözüm yapmamızı istiyor. İkinci basamakta da x gördüğümüz yere x eksi 1 yazarak çözüm yapacağız. Her x gördüğümüz yere x artı 2 yazalım. F x artı 2 eşittir x artı 2'nin parantez karesi artı 3. F x artı 2 eşittir x artı 2'nin parantez karesini alırken not. X artı y'nin parantez karesi arkadaşlar x kare artı 2xy artı y kare ifadesiyle bulunurdu. O zaman bizden istenen kare ifadesinde x gördüğümüz yere x, y gördüğümüz yere 2 yazmışız. X'in karesi artı 2 çarpı x çarpı 2 artı 2'nin karesi artı 3 işlemin artı 3'ü. X kare artı 4x artı 4 artı 3. Toparlarsam x kare artı 4x artı 7 diye bulunur. İkinci olarak x gördüğümüz yere x eksi 1 yazmamız istenmiş. F x eksi 1 eşittir x eksi 1'in karesi artı 3. Toparlayalım arkadaşlar. Aynı özdeşlikte yazıyorum. X kare artı 2 çarpı x çarpı pardon x artı 1. X çarpı 1 artı 1'in karesi artı 3. X kare artı 2x artı 4 bulunur. Sonrasında bulduğum birinci ifadeden ikinci ifadeyi çıkart demiş. Çıkartalım arkadaşlar. Fx artı 2 eksi fx artı 1 eşittir fx artı 2 x kare artı 4x artı 7 eksi x kare artı 2x eksi 4. Bir işlem eksi çıkarma olduğunda paranteze alıyoruz. Neden? Çünkü çıkartma işleminde parantezin içine tek tek dağıtmamız lazım. X kare artı 4x artı 7 eksi x kare eksi 2x eksi 4.
Artı x kare eksi x kare birbirini götürdü. 4x'ten 2x çıkarsa 2x kalır. 7'den 4 çıkarsa artı 3 kalır. Demek ki bizden istenilen sonuç 2x artı 3'tür dedik. Bir sonraki derste fonksiyon örneklerine devam edeceğiz.